Güneş burcu terazi, yükselen burcu terazi olanlar. Sayfama, kanalıma, kalbime, ruhuma, benliğime ve astro enerjim aileme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi iki yılında sizleri neler bekliyor? Karman sana ne söylüyor? Nelere dikkat etmen gerekiyor? Ve öğretin ne? Tam olarak ne yaşıyorsun ve ne yaşama olasılığın yüksek? Hadi gelin bunları bir masaya yatıralım bakalım. Neler bekliyor? Evet terazi, Güneş burcu terazi ve yükselen terazi olanlar. Uzun yıllardır, özellikle son yedi yıldır aşk hayatında sınavdasın. Ve iki bin yirmi iki yılında bu sınava artık son vererek Jüpiter'in Balık burcuna geçmesiyle hak edişlerini alacağın söz konusu. Satürn beşinci evinde seni bayağı bir hayli yordu. Sevdiğin insanla sınadı. Belki ona yardım ettin, belki sevgini verdin, belki kalbini verdin, belki onun için birçok şey yaptın. Ama bununla ilgili sınavlara tabi tutuldun, değil mi? Şimdi o sınavların içerisinde neler öğrendin? Bir buna bir bak. iki bin yirmi iki yılında da aynı şekilde Satürn beşinci evinde aşk hayatınla ilgili gene sana görmen gerekenleri gösterecek. Ve burada diyecek ki hadi artık kalk bir karar ver. Ya herro ya merro. Ya bitsin ya gitsin. Ya olsun ya olmasın. Burada konu tamamen senin karar vermenle ilgili. Lakin şöyle de bir konu var. Jüpiter Balık burcunda seni bununla ilgili şifalandıracak. Seni nasıl şifalandıracak? Seni zaten Satürn sınavlarını gösterdi. Öğretilerini gösterdi. Yapman gerekenleri gösterdi. Şimdi Jüpiter diyecek ki hadi kalk. Şifalanma zamanı. Ben sana hak edişini vereceğim. Hak ettiğin aşkı, hak ettiğin evliliği ve sevgiyi, bolluğu, bereketi vereceğim diyecek. Altıncı ev konularını etki ederken aşk etkini de sana yanında güzel bir şekilde sunacak. Bunu iyi değerlendirmek senin elinde. Dejavu yaşamak istemiyorsanız lütfen kendinizi şifalandırma etkisine geçin. Son yedi yıldır zaten aşk etkisiyle çok yoruldunuz. Sevdiğiniz sizi sevmemiş olabilir.
Belki platonik bir sevgi yaşadınız, karşınızdaki sizi anlamadı. Belki bir ilişkiniz vardı, sizin ruhunuza dokunmadı. Belki çok fedakarlık yaptınız ve o fedakarlığın karşılığını alamadınız. iki bin yirmi bir yılında bunlarla sınandığınız gibi, sadece iki bin yirmi birden bahsetmek istemiyorum. Geçmişe baktığımız zaman son yedi yılınıza bakarsanız ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız zaten. Şimdi iki bin yirmi iki yılına gelelim. Kariyer, iş anlamında bolluk, bereket size getirecek Jüpiter Balık burcundayken. Sevgi ve iş olanakları da beraberinde olacak. Yani hak edişlerinizi alacaksınız. Adalet sizden yana olacak. Ve sağlıkla ilgili de şifalanma getirecek. Bu durumda beslenmenize, sporunuza, sağlığınıza, saatinize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Jüpiter Balık burcundayken bir de sizin sağlığınızı tetikleyecek konular olabilir. Yani şifalanman gereken konuları sana gösterebilir. Burada bu mesajı lütfen atlamamanı tavsiye ediyorum. iki bin yirmi iki yılının Mart ayından sonra evlilik, çocuk, e, yeni, e, yeniliklerle alakalı, düzen değişiklikleriyle a-, alakalı size güzel bir sunuş yapacak. Bekarlar evlenebilir. Çok güzel bir aşk yaşayabilir. Belki dillere destan bir aşk yaşayabilir. Çocuk sahibi olabilir. Ve bununla beraber bütün hayatına yeni baştan, sil baştan başlama etkisinde olabilir. Bu da size güzel bir etki sağlayacaktır. Karmanız size ne diyor? Karmaya baktığımız zaman ay düğümleri tamamen değişecek. Boğa ve akrep aksında olacak. Bu da sizin iki ve sekiz evinizi etkileyecek. Yani hem parasal kaynaklarınızı hem şifa alanınızla beraber hak edişlerinizi, miras, hukuk, eşiniz varsa eşinizin size, e, verdikleri, eşinizin parası, eşinizin haya-, eşiniz varsa yani onunla ilgili parasal kaynaklarını ve onunla ilgili tüm, e, finans konularıyla ilgileneceksiniz. Ve burada tabii ki eşinizden destek alacağınız bir yıl olacak. Ve beraberinde para karması sizin önünüze gelecek. Yani geçmişte yaşamış olduğunuz sıkıntılar, geçmişte yaşamış olduğunuz kayıplar size karma dediğim konu, e, eğer geçmişte yaşamış olduğunuz haksızlıklar varsa hak edişiniz olacak. Eğer siz haksızlık yaptıysanız sizin karmanız olacak. Yani sıkıntılara tabi tutacaksınız. Harita etkinizi bilemiyorum. Sadece kolektif olaraktan yorum yapıyorum.
Kolektif olarak da baktığımız zaman iki sekiz aksında parasal kaynaklarında hak edişleriniz olacaktır. Bu hak edişleriniz eşinizden olabilir, babanızdan olabilir, annenizden olabilir. Bunlara dikkat edin. Almış olduğunuz hak edişlerinizde de kendi iş imkanlarınızı daha yüksek bir kategoriye çıkartabilir. Kendi hayatınızı yeniden inşa edebilirsiniz. Burada sizi olumlu yönde etkili edecek. Satürn'ün vermiş olduğu etkide ise sadece gelen aşk sınavla gelebilirken, yani gelirken bu sınavlarında eğer karşınızdaki insan algıları açıksa e, sağlamlık görevi üstlenecek. Yani aslında böyle dediğimiz hani ruhsal bütünlük de gelecek kişi olur. Çünkü Satürn beşinci evinizde gelen kişi asla sizi bırakmaz ve gitmez. Ve birbirinize ruhsal olarak tam bütünlük olarak bakarsınız. Çünkü Satürn aşkı getirirken sorumluluğuyla beraber, ciddiyetiyle beraber, gerçekliğiyle beraber getirir. Ve ayrılması çok zor olur arkadaşlar. O yüzden yükselen burcu terazi ve güneş burcu terazi olanlar, aşk hayatınızda iyileştirmeler iki bin yirmi iki yılında, para kaynaklarında iyileştirmeler iki bin yirmi iki yılında sizlerle beraber olacak. Sadece karmada, parasal konularında lütfen dikkatli olun, temkinli harcamalar yapın, dolandırılmaya açık olabilirsiniz, kandırılmalara açık olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin, kafi. Ve asla emeklerinizi çalınmasına izin vermeyin diyor gökyüzü. Venüs retroya giriyor. Venüs retroya girdiği iki bin yirmi iki yılına girerken Venüs retroda olacak. Ve bu durum sizin, biliyorsunuz siz güzelliksiniz Venüs terazi burcunda. O yüzden aşk ilişkilerinizde sevgi anlamında biraz daha e, sıkı, yani biraz daha moralinizin e, bozuk olacağı ya da biraz daha böyle ne yapayım ne edeyim kararsız kalacağınız, kendi modunuzun düşük olacağı bir süreç olabilir. Ocak ayının sonuna kadar ve sonrasında daha güzel etkilerle olacaksınızdır. Yükselen ve Güneş burcu terazi olanlar, iki bin yirmi iki yılında lütfen kendinizi zorlamayın. Ne olacaksa olacak. Sadece kararlı ve net olun. Bu kararlı ve net olurken lütfen çok rica ediyorum, kendinize haksızlık edip kendinize suçluluk duymayın. Neden öyle yaptım? Neden böyle yaptım? Ben şimdi kandırıldım mı? Ben şimdi böyle mi oldum? Gibi enerjilerde olabilirsiniz. sekiz ev Sorunu önüne serdiği gibi şifayı da getirir. Hisler e, ön planda olur. Sezgiler ön planda olur. Rüyalar açık olur. Ve algılar açık olduğu için bütün enerjiyi alabilirsiniz. O yüzden mesajlarınız çok önemli olacak. Ve sekiz ev aynı zamanda parasal kaynaklarınızı olumlu yönde etki ederken, yani Jüpiter orada destek verirken size de şunu söyleyecek. Geçmişte yapmış olduğun hataları önüne serip şifalanmanı destekleyecek. Belki burada bir bilinçaltı seansı almak isteyebilirsin. Belki burada bir astroloji doğum haritana baktırmak isteyebilirsin. Kendinin ne yapmak istediğini öğrenmek isteyebilirsin. O yüzden burada bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyor gökyüzü. Teraziler, siz adalet insanısınız. Siz sevgi insanısınız. Siz öyle e, haksızlıklara gelemezsiniz. Ve Rabbim de inanıyorum ki ben sizin hak edişlerinizi iki bin yirmi iki yılında tepsi gibi önünüze sunacaktır. Çünkü teraziler kolay kolay kimseye adaletsizlik ve haksızlık yapmaz ee, diyorum ve öyle de gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. iki bin yirmi iki yılı size bolluk, bereket, şans, bol bol aşk, sevgi, tutku, ne diliyorsanız onu versin diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok öpüyorum ve sizi çok seviyorum.